Evet, bugün SEG SCM 7100 A artı 7 kilogram çamaşır makinesini inceleyeceğiz. Ürünün teknik özelliklerine bakacak olursak ürün 7 kilogram kapasiteye sahip, 1000 devir ve 15 program modları bulunmakta. Ayrıyeten çocuk kilidi ve 15 dakika hızlı yıkama modu da bulunmaktadır. Cihazda ayrıyeten ön yıkama ve zaman erteleme özelliği bulunmaktadır. Yıkama modunda ortalama 58 desibel, sıkma modunda da ortalama 76 desibel ses seviyesine sahiptir. LCD ekranı bulunmaktadır. Ürünün görseline bakacak olursak şu şekilde ortada ayar kısmı, sol kısımda deterjan, ön yıkama, yumuşatıcı bölme, sağ tarafta LCD ekran bulunmakta. Üründeki modlara bakacak olursak hızlı 30 derece 15 dakika modu, günlük 60 derece 60 dakika, bluz gömlek 60 derece, karışık yıkama 30 derece, spor giysi 30 derece, narin elde yıkama 30 derece, sıkma durulama pamuklu 90 derece, ön yıkamalı pamuklu 60 derece, pamuklu 60 derece, pamuklu yine 40 derece, eko 20 derece, sentetik 40 derece ve yünlü 30 derece modları bulunmaktadır. Ürünün fiyatına bakacak olursak ürün A101'de 1199 liradan satışa sunuluyor. Diğer internet sitelerine baktığımızda ortalama fiyat 1300-1400 arasında bir fiyat. Bu yüzden ürün A101'de uygun fiyata satın alabilirsiniz. Ürünle ilgili sorularınızı yorumlara yazarsanız yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.